Türkiye, Suriye ile ilgili yeni angajman kurallarını belirlemişti ve bunu bütün dünyaya ilan, ilan etmişti. Dolayısıyla bizim angajman kurallarımız bellidir. Kendi ülkemizin sınırlarının bir başka ülkenin savaş uçağı tarafından ihlal edilmesini asla doğru bulmuyoruz. Eğer angajman kurallarına uyulmuyorsa, e, bunun da gereğinin yapılması e, bizim beklentimizdir. Ülkemiz şu, gayet açık ve net söyle ifade edeyim. E, bir ülkenin rejimini o ülkenin e, özellikle tarihi belirler. Bizim yaklaşık iki yüz yıllık bir parlamento deneyimimiz var. Parlamenter sistem şu anda çok iyi çalışıyor mu? Hayır. Neden iyi çalışmıyor? Çünkü on iki Eylül, on iki Mart döneminde çıkan yasalar parlamenter sistemin iyi çalışmamasının e, ana e, nedenini oluşturuyor. Parlamentoda kurulacak olan uzlaşma komisyonuna biz Türkiye'yi darbe hukukundan arındırma komisyonu diyoruz. Eğer böyle bir komisyon kurulursa parlamenter sistemin rahat çalışabileceği, sorun yaratmayacağı bir zemini, bir e, hukuki altyapıyı hep birlikte oluşturabiliriz. on iki Eylül döneminde çıkan yasaların tamamen değişmesi gerekiyor. Özgürlükçü demokrasi açısından, birinci sınıf demokrasi açısından. Hep şu örneği veririm, medya mensuplarının önünde aynı örneği vereyim. on iki Eylül darbe yasası, darbe yasası diyorlar. Bu darbe yasasının basınla ilgili bölümünde şöyle yazar. Basın hürdür, sansür edilemez. Yeni anayasa yazdığınızda ne yazacaksınız? Aynı şeyi yazacaksınız. Basın hürdür, sansür edilemez. Peki Türkiye'de bugün basın hür mü? Hayır. Haber yaptı diye gazeteciler hapiste mi? Evet, hapiste. Bazı gazetelere el kondu mu? El kondu.
Sistem nasıl olmalı? Başbakan nasıl seçilmeli? Cumhurbaşkanı nasıl seçilmeli?
Yok, yani başbakan zaten parlamenter sistemde neyse onun gereği yapılabilmeli. Gerekirse e, Cumhurbaşkanı halk değil, yine eskiden olduğu gibi parlamento tarafından seçilebilmeli. Yani bunlar oturulur, konuşulur. E, veya arzu edilirse illa parlamento değil, halk tarafından seçilsin. E, halk tarafından da seçilebilir. Yani bir cumhurbaşkanının seçilmesi, halk tarafından veya parlamento tarafından seçilmesi, o cumhurbaşkanı anayasa ihlal etme, hukuku ihlal etme görevi vermez, hakkı vermez. Cumhurbaşkanı kim tarafından seçilirse seçilsin, anayasal sınırlar içinde görev yapmak zorundadır. Halk beni seçti, ben istediğimi yaparım. Hayır efendim, halk seni seçse de istediğini yapamaz. Yani bugün e, başkanı Amerika'da halk seçiyor. Obama istediğini yapıyor mu? Hayır. İngiltere'de kraliçe var. Kraliçe istediğini yapıyor mu? Hayır.
Yarı başkanlık sistemi Fransa'da var. İstediğini yapıyor mu? Başkan hayır. Almanya'da Alman Cumhurbaşkanı istediğini yapıyor mu? Hayır, öyle bir şey yok. Herkes hukuk kuralları içinde hareket etmek zorundadır. Ee,
Yeni bir seçime mi gidiyoruz? Öyle ona mı sürükleniyoruz?
Sayın Davutoğlu bir erken seçimden söz etmek vatana ihanettir diye bir cümle kullandı. Hangi gerekçeyle kullandı bilmiyorum. Ama Türkiye'nin dünya kadar sorunu var. Dünya kadar sorunu var. Her alanda sorunu var. Eğitimden ekonomiye kadar, dış politikadan tutun toplumsal uzlaşmaya kadar. Bütün bu sorunlar ortadayken seçim neyi çözecek? Neyi çözecek seçim? Tek başına bir iktidar var. Parlamentoda istediği yasayı çıkarabilecek gücü var zaten. Bir kişinin egosunu tatmin etmek için sürekli seçim, sürekli seçim böyle bir anlayış olabilir mi? Ya biraz da insan e, vatandaşlığı acısın. Benim dediğim olacak, oluncaya kadar ben toplumu sürekli seçime götüreceğim. Ciddi bir ahlak sorunudur.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler arkadaşlar.
Çok sağ ol.